Sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik dersinden bugüne kadar işlediğimiz konular ve kazanımlara dönük değerlendirme çalışması yapacağız. Defter ve kalemlerimizi hazırlamışsak soruları ben okurken videomuzu durdurup cevaplandırabilirsiniz. Sonra da karşılaştırmayı yapabilirsiniz. Öncelikle birinci sorumuzla dersimize başlayalım arkadaşlar. Annem seksen liranın otuz beş lirası ile kazak, otuz lirası ile pantolon aldı. Geriye kalan parası ile beş lira olan şallardan kaç tane alabilir? Öncelikle arkadaşlar soruyu anlamamız gerekiyor. Eğer anlamamışsanız bir kez daha okuyabilirsiniz. Şimdi verilenlerle başlayalım. Verilenler. Bizde arkadaşlar soruda neler verilmiş? Annenin seksen lirası var. otuz beş lirası ile kazak, otuz lirası ile pantolon alıyor. Peki bizden istenen ne? Geri kalan parasıyla şallardan beş T L'lik şallardan kaç tane alır? Arkadaşlar öncelikle annenin başlangıçta kaç lirası vardı? seksen T L parası vardı. Ne yapıyor? Önce otuz beş lirayla kazak alıyor. Parası ne yapıyor? Azalıyor. Ne işlemi yapacağız? Çıkarma işlemi. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşudan alıyoruz. ondan beş çıktın beş. yediden üç çıktın dört. Bu parayla daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? otuz liralık pantolon alıyor. Parası yine azalıyor. beşten sıfır çıktın beş. dörtten üç çıktın bir. Son durumda kalan parası on beş lira. beş lira olan şallardan kaç tane?
On alır.
beşi beşe bölüyoruz. on beşin içinde kaç tane beş var? beş, on, on beş. üç kere. üç kere beş, on beş. beşten beş çıktın sıfır. birden bir çıktın sıfır. Kaç tane alıyormuş arkadaşlar? üç tane şal alabiliyormuş. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. yirmi bir mandalina üç kişiye paylaştırıldı. Her birine düşen mandalina bir düzineden kaç eksiktir? Arkadaşlar hemen verilenler yazıyoruz.
yirmi bir mandalina var. üç kişiye eşit paylaştırıldı. İstenen ne arkadaşlar? Her birine düşen mandalina bir düzineden kaç eksiktir? Arkadaşlar soruyu bir daha okuyalım. yirmi bir mandalina üç kişiye paylaştırıldı. Paylaştırmak, bölüştürmek, üleştirmek ne anlamına geliyordu? Bölme. Evet, çok güzel. yirmi bir sayısını üçe böleceğiz. Hep beraber üçer üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedi kere yedi kere üç yirmi bir. birden bir çıktın sıfır, ikiden iki çıktın sıfır. Arkadaşlar her birine düşen mandalina diyor. Her birine düşen mandalina sayısı yedi. Bir düzineden kaç eksik? Arkadaşlar bir düzine neydi? on iki varlıktan oluşuyordu. Yani yedi on ikiden kaç eksik? Ne yapacağız? Çıkarma işlemi çok güzel. on ikiden yediyi çıkacağız. on ikiyi aklımıza tuttuk. yedi parmağımızı uzattık. Geri geliyoruz. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Evet arkadaşlar beş tane olacak. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar Bakkal İsa Bey dükkanındaki elli altı ekmeğin önce yirmi altı sonra da on sekiz tanesini sattı. Kalan ekmekleri de iki rafa eşit olarak dizdi. Bir rafa dizilen ekmekler kaç tanedir? Önce arkadaşlar verilenleri hemen kısa şekilde yazalım. Verilenler elli altı ekmek var. Önce yirmi altısı satıldı. Sonra on sekizi satıldı. Kalan ekmekler iki rafa kondu. Arkadaşlar istenen ne? İstenen Her bir raftaki ekmek sayısı. Çözüme baktığımızda önce ne yapacağız arkadaşlar? elli altı tane ekmeğimiz var. Önce yirmi altı tanesi, sonra on sekiz tanesi satıldı. Ekmeklerin sayısı hep azaldı. İsteyen arkadaşlarımız iki kez çıkarma işlemi yapabilir ya da satılan ekmekleri toplayıp en baştaki sayıdan yani elli altıdan çıkarabilir. Biz iki kez çıkarma işlemi yapalım. Önce elli altıdan yirmi altıyı çıkalım. altıdan altı çıktın sıfır, beşten iki çıktın üç. Öğleden önce satıldıktan sonra kalan ekmek miktarı otuz. Daha sonra otuzundan öğleden sonra on sekiz tanesi de satılıyor. sıfırdan sekiz çıkmıyor, komşuya gidiyor. ondan sekiz çıktın iki, ikiden bir çıktın bir. Son durumda arkadaşlar bakkal İsa Bey'de kalan ekmek miktarı on iki tane. Sonra bu on iki ekmeği iki rafa eşit olarak paylaştıracak, bölüştürecek, dizecek. Ne işlemi yapmamız gerekiyor? Bölme işlemi yapmamız gerekiyor. on ikiyi iki rafa dizeceği için ikiye bölüyoruz. İkişer ritmik sayma yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı kez. altı kere iki, on iki. ikiden iki çıktın sıfır. birden bir çıktın sıfır. Her bir raftaki ekmek sayımız kaçmış arkadaşlar? altı olacak. Dördüncü sorumuz. iki bütün ve dört yarım karpuzun toplamı kaç çeyrek karpuz eder? Öncelikle arkadaşlar iki tane bütün karpuzumuz var. Sonra dört tane yarım karpuzumuz var. Bizde ne istiyor arkadaşlar? iki bütün ve dört yarım karpuzun kaç çeyrek olduğunu. Arkadaşlar bütün karpuzumuzu çeyrek dediği için kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. Çeyrek dediği için dörde bölüyoruz. Yarım karpuzlarımız arkadaşlar, her yarım karpuz kaç tane çeyrek oluyor? iki tane. Çok güzel. iki tane bütün karpuzumuzu önce bulalım. Her bir bütün karpuza dört tane yarım ol-, çeyrek olduğu için iki bütünde iki çarpı dört sekiz tane çeyrek olur. Bu bulduğumuz arkadaşlar iki bütün karpuzdaki çeyrek miktarı. Yarımlara baktığımızda dört tane yarım karpuzumuz vardı. Her biri iki çeyrekten oluşuyordu. dört tane iki ne eder? sekiz çeyrek eder.
Bizden şimdi ne istiyor arkadaşlar? Bu çeyreklerin toplamını istiyor. sekiz ile sekizi topladığımızda on altı çeyrek karpuz ediyor. Beşinci soru. İrem'e babası yirmi, annesi on beş, dayısı da on lira harçlık verdi. İrem parasının on beş lirasını harcadı. Kalan parasını kardeşiyle eşit olarak paylaştı. İrem kardeşine kaç lira verdi? Arkadaşlar önce verilenleri yazalım. Babası yirmi T L, annesi on beş T L, dayısı on T L verdi. İrem parasının on beş T L'sini harcadı. Geri kalan parayı kardeşi ile bölüştü. Arkadaşlar istenen ne? Kardeşine verdiği para. Öncelikle arkadaşlar İrem'in başlangıçta ne kadar parası olduğunu bulalım. Babası yirmi lira, annesi on beş lira, dayısı da on lira veriyor. İrem'in paraları ne yapıyor arkadaşlar? Çoğalıyor, artıyor. Ne işlemi yapmamız gerekiyor? Toplama işlemi yapmamız gerekiyor. sıfır, beş daha beş, sıfır daha yine beş, iki, üç, dört. Başlangıçta İrem'de ne kadar para varmış arkadaşlar? kırk beş lira parası varmış. Daha sonra kendisi bu kırk beş liranın on beş T L'sini ne yapmış? Harcadı. Harcadığı için ne yapacağız arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapacağız. beşten beş çıktın sıfır, dörtten bir çıktın üç. otuz T L parası kaldı son durumda. Peki ne yapacak İrem arkadaşlar? Kalan parasını kardeşiyle eşit olarak, kardeşiyle dediği için kardeşi ve kendisi iki kişi, otuzu ne yapacak arkadaşlar? ikiye böleceğiz. üçün içinde iki bir kere, bir kere iki iki, üçten iki çıktın bir, sıfır aşağıya alıyoruz. onun içinde iki beş kere, beş kere ikinin on. Kardeşine vereceği para arkadaşlar on beş T L. Arkadaşlar altıncı soruya baktığımızda üç düzine ile dört deste kalemin toplamı kaç kalem eder? Öncelikle biz bu soruyu çözmeden önce düzine ve deste kavramlarını biliyoruz zaten. Bir düzine kaç kalem ettiğini, bir destenin kaç kalem ettiğini yazalım arkadaşlar. Bir düzine on iki kalem ediyordu. Bir deste ise on ediyordu. üç düzine dediği için arkadaşlar ne yapacağız? üç tane on ikiyi toplayacağız. iki, dört, altı, bir, iki, üç. Bunu şu şekilde de yapabilirdik arkadaşlar. on iki kaç tane on iki vardı? üç tane. üç tane on iki ne yapabilirdik? Çarpabilirdik de. üç kere ikinin altı, üç kere bir, üç. Yine aynı sayıyı bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar desteğe geçelim. Kaç deste diyor? dört deste diyor. dört tane onu toplayalım. bir, iki, üç, dört. Ya da ne yapabilirdik? Yine az önce yaptığımız gibi kısa yoldan dört tane on. on ile dördü çarpalım arkadaşlar. dört kere sıfır, sıfır. dört kere bir, dört. Buradaki arkadaşlar dört deste kalem. Buradaki bulduğumuz otuz altı sayısı da üç düzine kalem. Şimdi ikisini toplayalım. otuz altı ile kırkı topladığımızda altı sıfır daha altı, üç dört daha yedi. yetmiş altı kalem ediyor arkadaşlar. yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar tabaktaki eriklerin on sekiz tanesini yedik. Tabakta kırk üç erik kaldı. Yemeden önce tabakta kaç erik vardı? Arkadaşlar tabağımızı daha önceden çizmiştim. İçerisinde neler var? Eriklerimiz var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlangıçtaki erik miktarı belli değil. Belli olmadığı için ona biz kutucuk diyoruz. Kaç tanesini yedik? on sekiz tanesini yedik. Ne işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor değil mi? Yedik, azaldı. Kaç tane kaldı sonuçta? kırk üç tane kaldı. Arkadaşlar çıkarma işleminde en yukarıdaki sayıya ne diyorduk? Eksilen. Ortadaki sayı çıkan. En alttaki sayıya da ne diyorduk arkadaşlar? Kalan. Yani sorumuzda bizde neyi istiyor? Eksilenin kaç olduğunu istiyor. Peki eksileni bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Kalan ile çıkanı topluyorduk. Çok güzel. kırk üç ile on sekizi topluyoruz arkadaşlar. sekiz, üç daha on bir. on birin biri elde var. Bu biri ne yapıyoruz? Komşuya veriyoruz. beş, bir daha altı. altmış bir tane ne yapıyor arkadaşlar? Erik yapıyor. Yani başlangıçtaki erik sayımız kaçmış arkadaşlar? altmış bir. Arkadaşlar sekizinci soruyla devam ediyoruz. beş birlik, üç onluk ile dört onluk, sekiz birlikten oluşan doğal sayıları en yakın onluğa yuvarladığımızda toplamları kaç olur?
Önce birinci sayımıza bakalım arkadaşlar. beş birlik üç onluk. Acaba bu elli üç mü yapar yoksa otuz beş mi yapar? Bakın ne diyor? beş birlik. Birler basamağında kaç olacak? beş. O zaman bu sayı olur mu? Olmaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sayımız bakın beş birlik üç onluk. Diğer sayımız da dört onluk, dört onluk, sekiz birlikten oluşan doğal sayıları en yakın onluğa. Arkadaşlar en yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Eğer birler basamağındaki sayı beş veya beşten büyük bir sayı ise bir üst onluğa. Buradaki onluğumuz üç. Yani otuz, bir üst onluk ne yapar arkadaşlar? kırk. Buraya bakalım. kırk sekiz doğal sayısında birler basamağında hangi sayı var? sekiz var. beş veya beşten büyük olduğu için ne yapacağız? Bir üst onluğa çıkacağız. Ne olacak? elli. Bu iki doğal sayının bizden toplamını istiyor. sıfır ile sıfırı toplarsak sıfır. dört ile beşi toplarsak dokuz. Toplamlar arkadaşlar doksan. dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. dört çarpı üçgen eşittir otuz altı. Kare çarpı üç eşittir on iki ise üçgen çarpı kare eşittir kaçtır? Arkadaşlar dört çarpı üçgen eşittir otuz altı işlemiyle başlayalım. dördü hangi sayıyla çarpalım ki otuz altı etsin? Ne yapalım? dörde ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Kaç olacakmış arkadaşlar? dokuz. Bunu farklı bir yolla da bulabiliriz arkadaşlar. otuz altıyı dörde bölersek yine dokuz olur. otuz altıyı dörde bölelim. otuz altının içinde dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. dokuz kere. Buradan üçgen olacak olan sayımız neymiş arkadaşlar? dokuz. Kare çarpı üç eşittir on ikiden. üçü hangi sayıyla çarpalım ki on iki etsin? üç, altı, dokuz, on iki, dört. Kareyi de bulduk arkadaşlar. Kaçmış? dört. dokuz çarpı dört eşittir. dokuza dördü çarparsak dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Demek ki arkadaşlar soru işareti olan yere kaç gelecekmiş? otuz altı. Soru arkadaşlar. Mihrimah'ın yirmi sekiz kırmızı tokası vardır. Kırmızı tokalarından dokuz eksik mavi tokası olduğuna göre toplam kaç tokası vardır? Arkadaşlar Mihrimah'ın kaç tane kırmızı tokası varmış? yirmi sekiz kırmızı.
Peki mavi tokaların sayısı kaçtı arkadaşlar? Kırmızı tokalardan dokuz eksik dediğine göre ne işlemi yapacağım? Eksik dediği için çıkarma işlemi, çok güzel. yirmi sekizden dokuz arkadaşlar çıkaracağız. sekizden dokuz çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Onluk oluyor bir. Burası oluyor on sekiz. on sekizden dokuz geri geleceğiz. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Biri aşağıya aldık. Bulduğumuz on dokuz arkadaşlar mavi tokalar. Bize ne diyor? Toplam toka sayısı. Kırmızı tokalar kaç taneydi arkadaşlar? yirmi sekiz. Mavi tokaları da on dokuz tane. Topluyoruz. dokuz aklımızda sekiz parmağımızı uzatıyoruz. dokuzdan ileriye doğru on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedinin yedisi buradaki onluğu komşuya veriyoruz. üç, bir daha dört. kırk yedi toka olmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci soruya bakalım. seksen beş sayısının onlar basamağındaki sayının basamak değeri ile yetmiş dokuz sayısının birler basamağındaki sayının sayı değeri toplamı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar birinci sayımızı alalım. seksen beş doğal sayısının basamak değerlerini soruyor. Arkadaşlar birler basamağındaki sayını beş çarpı bir eşittir beş. Onlar basamağındaki sekizin sekiz çarpı on eşittir seksen. Bize ne diyor? seksen beş sayısının onlar basamağındaki sayının basamak değeri. Onlar basamağındaki sayımız arkadaşlar sekiz idi. Bunun basamak değeri kaçmış? seksen. Bunu bir kenara yazalım dursun. Diğer sayıya geçelim. yetmiş dokuz sayısının sayı değerini soruyor arkadaşlar. Sayı değeri demek sayının kendisine eşit. Birler basamağındaki dokuzun sayı değeri dokuz. Onlar basamağındaki sayının sayı değeri arkadaşlar yedi. Bize neyi söylüyor? Birler basamağındaki sayı. Birler basamağındaki sayımız kaç arkadaşlar? dokuz. Yazdık. İkisinin toplamını soruyor. sıfır, dokuz daha dokuz. sekiz de aşağıya alıyoruz. Cevabımız seksen dokuz oluyor. Son soruya geçelim arkadaşlar. on ikinci soru. on iki sayısının altı katının yarısı hangi sayı eder? Önce birinci bölüme bir bakalım arkadaşlar. on iki sayısının altı katı. Kat neydi arkadaşlar? Çarpma işlemiydi. Çok güzel. on iki ile altıyı çarpalım. altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı kere bir altı. bir de elde yedi. Eldeyi daha sonra ekliyoruz arkadaşlar. yetmiş iki. Bu sayının diyor yarısı hangi sayı eder? yetmiş iki sayısını arkadaşlar yarısı dediği için ne yapacağım? ikiye böleceğim. Çok güzel. yedinin içinde ikiyi arıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz olmaz. yediden büyük kapattım. Kaç kere? üç kere. üçü yazıyorum. üç kere ikinin altı.
yediden altı çıkıyorum. bir, ikiyi aşağı alıyorum. on ikinin içinde ikiyi soruyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı kere. altı kere iki, on iki. Çıkarsak sıfır. Evet, sonda bulduğumuz sayı kaçmış arkadaşlar? otuz altı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum sizlere.